Ya çekinmemek mümkün mü bir defa? Yani Türkiye'de farklı fikirde olunmaz. Türkiye'de alçak olunur, hain olunur, aptal olunur, satılmış olunur, aymaz olunur. Farklı düşünüyor, hayır. Yani, hayır. Türkiye'de fikir teatisi olmaz, tartışma olmaz. Kavga olur, küfür olur, hakaret olur, linç olur. İşte böyle bir ortamda fikirlerini söyleyebilir misin yani? Mümkün mü? Yani söylüyorum bazen ama emin olduğum zaman söylemek istiyorum. Çünkü hücum ederlerse kendimi savunamam. Yani bana <laughs> yani bir düşünürün, bir düşünen birisinin, sosyal konularda düşünen birisinin işte yanılma payı bırakmak lazım. Yani yanılma payı bırakmazsan eğer o zaman doğruyu da bulamazsın ki. Değil mi? Yani yanıldığın andan itibaren, kendini savunamadığın andan itibaren ondan sonra sana düşman oluyor. Mesela yazıyor, görüyorum orada. Ali Nesin'i hiç sevmem diyor. Niye diye soruyor. Aynı fikirde değiliz diyor. Yani aynı fikirde olmadığı insanlardan nefret etmek gibi bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir halk, böyle bir zümre nasıl kendisini geliştirebilir yani? Değil mi? Diyalektik diye bir şey vardır. Yani tartışma adabı vardır. O bir şey söyler, niye dersin, şundan der, tartışırsın.